Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir gece saat birden başlıyoruz. Bugün yapılır. Bugün bazı yeni başlangıçlar da yapılır, bazı işlere de adım atılır, yeni bir sürü şey yapılır ama bu saatte yapılmaz. Ee, özellikle. Şimdi bakıyoruz, sabah yedide yapılır mı? Ee, bir bakalım. Sabah yedi yok. Sabah yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz. Saat on olmaz. on bire bakalım. on bir fena değil. Yani on bir saat hani fena değil. Hani wow işte budur. Çok rahat, çok iyi bir saat demem. Kesinlikle. Ama, eee, güzel bir açı. Hani iyi etkiler var. Kesinlikle daha çok başarıya yönlendiren bir etki var. Onu söyleyebilirim. Bir rahatlık, bir huzur, bir pozitif etki var. Ee, saat mesela on ikiden sonra on iki buçuğa kadar olan dönem, e, yurt dışı başvurularla ilgili çok iyi bir saat. Yurt dışı ile ilgili başvurunuz, seyahat ya da herhangi bir yurt dışı ile ilgili bir etkiniz varsa, e, bir olayınız çok iyi. Saat birden itibaren parayla ilgili, para kazançlarıyla ilgili kesinlikle çok iyi ve çok pozitif yönde etkiliyor. Ondan sonra çok olumlu yönde etkiliyor. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, saat birden ikiye kadar da valla o etki devam ediyor. Yurt dışı ile ilgili. Kesinlikle çok çok olumlu, çok pozitif bir etki. Ee, bunun yanında saat, e, üçe bakalım. üç işle ilgili güzel. İşle ilgili başvuru, işle ilgili bir şey yapmak için kesinlikle güzel, kesinlikle çok iyi bir etki var. Çok pozitif bir etki var. Onu da söyleyebilirim. Güzel. Saat on altıda iyi. Yani üç ile, e, yani on beş ile on altı arası kesinlikle iyi. Onu söyleyebilirim. on yedi, e, on yedi parayla ilgili çok güzel yalnız. Bir de hani paranın ötesinde ş-, ha yok, hayır, vazgeçtim. Hayır. Satürn Karaka var. Yok, parayla ilgili o kadar iyi değil. Bileklerimi hareket <laughs> ettiriyorum. Bütün gün tık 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 tık. Ya yazıştım, bileklerim vardı. Ee, eğitimle ilgili iyi. Parayla ilgili o kadar iyi değil. Ee, ama yine de ben olsam burada yapmam. Bu başvuruyu. Yapmam birazcık sıkıntılı. Problemli. Öyle söyleyeyim. Çok çok parlak değil. Ee, saat bir dakika.
Yok, olmuyor. Şöyle ki, emm, saat yirmi üç otuz, saat yirmi üç kırka geçsek. A, olmuyor. Eee, problematik ama bir dakika bir şey okuyacağım. Bir dakika bir şey kontrol edeyim. Şöyle olabilir mi? Hemen. Yok, olmuyor. Çünkü daşa ve dönem olarak da zaten spiritüel, ruhsallığa, farkındalığa yönlendiren, dünyasal nimetlerle ilgili çok iyi etkilemeyen, daha ruhsal nimetler veren bir dönem. Ee, aynı zamanda işte orada bir mutsuzluk, bir depresyon, e, hali geliyor. Bir de şanssızlık var. Olmaz. Yani, e, burası olmuyor. Ee, evet, yani bir de tabii şöyle bir şey var. Şimdi hepiniz kendinize göre aslında, şimdi ben mesela burada astrolojik haritalara baktığım zaman mesela bu saatte, bu tarihte başladığım zaman böyle devam ediyor diyorum. Bir de sizlerin kendi hayatınızda astrolojik haritanıza göre yaşadığınız böyle dönemler var. Böyle etkiler var. Bunların içinden aslında en iyi çıkmak için nasıl çıkacaksınız, ne yapacaksınız? Mesela düşünce gücünüz ve yapmanız gereken şeylerle ilgili ben anlatıyorum. Benim katıl butonumun içinde özellikle Jüpiter seviyesinde üç yüz elli liralık bir altı saatlik orada bir eğitim var, Sözcüklerin Gücü diye. Ve onun yanı dışında başka videolarım var ve, e, yeni ayda da toplu enerjisel çalışma, meditasyon yapıyoruz. Bir enerjisel temizleme yapıyoruz ve bir de sormak istediğiniz sorularla ilgili soru cevap yapıyoruz. Özellikle, e, bununla ilgili de bunun hepsi toplamda üç yüz elli lira bir ay boyunca katılabiliyorsunuz. Katıl butonuna ister bilgisayarınızdan ister de telefondan, telefonunuzda varsa o buton, yoksa bilgisayarını açınca var. Girip, e, o bir aylık alabiliyorsunuz. Dışarıda bunun yarısının yarısı falan böyle binlerce lira falan. E, şimdi önümüzdeki dönemde de fiyatı artabilir. O yüzden katıl butonundaki, e, özellikle Jüpiter seviyesi üç yüz elli liralık o eğitimi almanızı çok tavsiye ediyorum. Çok öneriyorum. Onu seyredip uygulayın. Zaten onun dışında Ruh Eşin Nerede, işte şurada bir dakika. Şöyle. Ha. Şurada, e, Ruh Eşin Nerede ve Düşlerin Aynı Yaşa işte kitaplarım var. Onları okuyun. İşte Mevlana'nın Kedisi de var. Romanım zaten o. E, onların hepsini okuyup uygulamanız hayatınızda gerçekten çok olumlu ve çok pozitif, e, bir etki de verir ve size rahatlatır. Pozitif yönde de etkiler.
Eee, bunu da kesinlikle söyleyebilirim. Önümüzdeki dönemde, eee, zaten hayatınızda pek çok açının olması, pek çok olumlu yönde gelişmenin olması için herkes zaten hayatında bol iyilik yapmalı, farkındalığa yönelmeli, pozitife yönelmeli. Eee, onun dışında zor ve kötü durumdaki hayvanlara ve insanlara yardım etmeli. Eee, bol iyilik yapmalılar. Bununla beraber gerçekten çok pozitif ve çok olumlu yönde, eee, gelişmelere ve etkilere ilerleyebiliyorsunuz ve birbirinden güzel de deneyimler yaşayabiliyorsunuz. Eee, bunu da söyleyebilirim. Şimdi yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihine hani baktığımız zaman birazcık sinir, öfke, agresyon da var. E, duygusal olarak açıkçası orada bir iniş çıkış da var. Ama, e, bunları da kontrol etmek sizin elinizde. Yani bu dönemde hani insanların hayatlarında yaşadıkları olumsuzluklar ya da astrolojik haritalarında yaşadıkları sıkıntılı süre-, süreçlerin içinden bile tamamen pozitif düşünerek, farkındalığa yönelerek, iyiliğe yönelerek içinden geçebiliyorsunuz ve sizi çok daha olumlu yönde etkiliyor. İşte YouTube kanalımda mesela işte bir sürü eğitimler var, bir sürü videolar var, bir sürü meditasyonlar var. Bunların hepsini tek tek uygulayabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Onunla birlikte zaten çok güzel ve çok pozitif yönde gelişmeler yaşayabilirsiniz. Her gün YouTube kanalımdan, Instagram'ımdan, sosyal medyamdan sayısız insan bana Can senin sayende birbirinden güzel mucizeler yaşadım ve yaşıyorum diyorlar. Bu tamamen ve tamamen kişinin kendi elindeki olan bir, e, sonuç. Yani tamamen sizin elinizde, size bağlı bir şey. Sizler her gün istediğiniz şeyleri hayatınızda yaratıyorsunuz. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Canım takipçilerim, sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Abone olun, beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın. Görüşürüz. Bye bye.